Saygıdeğer arkadaşlarım, bu gazete dünün Sözcü gazetesi. Burada tek sütuna küçücük bir haber var. İşte şu kadarcık. Ne diyor burada? Ayşe Ateş'ten MHP'ye tepki. Eski Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesine ilişkin davaya MHP'nin suçtan zarar gördüğü gerekçesiyle katılma talebinde bulunmasına Ateş'in eşi Ayşe Ateş tepki gösterdi. Ateş, MHP suçtan zarar gördüyse bunun müsebbibi ülkücü maskesi ardına saklanıp ülkücü hareketin bütün kutsallarını ayaklar altına alarak Sinan Ateş'i katlettirenlerdir dedi. Evet arkadaşlar, daha önce de bu ikinci etap yargılama başladığında, ki bu göstermelik bir yargılama, yani bundan hiçbir şey çıkmaz. Bunu herkes biliyor. Ne demişti Ayşe Ateş? O duruşmalara gitmeyeceğim, İğrenç sırıtışlarına dayanamıyorum diyordu arkadaşlar. Katiller ekibinin. Ve ne dedi daha önce de Ayşe Ateş? Kızlarım gece bir odadan bir odaya geçmeye korkuyorlar. Korku içinde yaşıyorlar dedi. İnanın o sözler üzerine bir baba olarak gözlerim doldu benim. Ve Sinan Ateş'in rahmetli babası da Musa Ateş de evlat acısına yüreği dayanamadığı için kalp krizi geçirip hayatını kaybetmişti bildiğimiz gibi arkadaşlar. Bursa İl Başkanımız Avukat Halil Ağırgöl ziyaret etmişti baba evini Sinan Ateş'in. Nasıl yüreği yanık, bütün ömrünü alın teriyle kazanmış bir baba olduğunu anlatmıştı bize.
Çok içten, çok saygıdeğer bir insan olduğunu anlatmıştı arkadaşlar. Bursa İl Başkanımız Halil yoldaşımız Kürttür. Sinan Ateş'in katline tüm bu ülkücü camia denen MHP ve onun türevlerine mensup partilerden ve onların mensuplarından çok daha fazla bizim yüreğimiz yandı arkadaşlar. Çünkü Sinan Ateş gerçek bir Kuvayi Milliyeci, gerçek bir Mustafa Kemalciydi. Mustafa Kemal'in atalarının köyü olan şu anda Makedonya sınırları içinde yer alan Kocacık köyüne gitmiş, oradan canlı yayın yapmıştı arkadaşlar. Ve Tayyipgillerden bir orta çağcı mensup, kaşar bir orta çağcı, Niyazi Birinci, Mustafa Kemal'e saldırdığı zaman ona hak ettiği dilden bir cevap vermişti arkadaşlar. Mustafa Kemal'i savunmuştu açıkça, yiğitçe, mertçe. Ve kimdi Sinan Ateş? MHP'nin veliaht prensiydi. Ama işte ABD bir siyah milliyetçisi olan Süper NATO'nun, Kontrgerillanın, Gladio'nun partisine iştenlikli bir Mustafa Kemalci Kuvayi Milliyeci'nin başkan olmasına izin vermedi arkadaşlar. Ve içeride kaçak ve de haram sarayın kaset tutsağı arkadan bohçalısına harcayacaksın bunu diye buyruk verdi. Ve harcadı. Ülkü Ocakları Genel Başkanlığından attı ve sonunda giderek katiller örgütüne buyruk verdi, infaz emrini verdi arkadaşlar. İnfaz emrini bizzat kendisi verdi.
alt düzeydeki amigoları İzzet Ulvi Yönter, Semih Yalçın, Fethi Yıldız, Ülkü Ocakları şimdiki başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, İstanbul İl Başkanı, Mersin Milletvekili zamanın Olcay Kılavuz'u, İstanbul'daki ekibi, Bolu Milletvekili ve Kontrgerilyanın polis içindeki şebekesiyle birlikte İstanbul Gülsuyu'ndaki torbacı katiller çetesine tetiği çektirtme buyruğu verdiler arkadaşlar. Ve torbacılar çetesine katlettirdiler bu yiğit genci. Ankara'nın göbeğinde güpegündüz. Ve Tayyip de haberdardı bundan. Tayyip'in de onayı vardı. Ve Tayyip'in yargısı harekete geçti. Son 3 yılın diyelim en önemli siyasi cinayetini sıradan bir torbacı cinayetine çevirdiler arkadaşlar. Siyasi yönünden tümüyle çıkardılar. İşte biz boşuna demiyoruz. Tayyipgiller yargıyı da kaçak ve de haram sarayın bir hukuk bürosuna dönüştürdü ve aynı zamanda onun bir operasyon enstrümanına dönüştürdü diye. Bu hukukla, kanunla, hakla, adaletle ilgili olan bir yargı değil arkadaşlar. İşte son tutuklamalar açıkça bunu bir kez daha tekrar tekrar ortaya koymaktadır. Suçsuz yüzlerce insanı, belediye başkanını içeriye tıkmak, genci, üniversite gencini anayasal hakkını kullandığı için bu gençlerimizi içeriye tıkmak. Artık bu yargının hukukla, kanunla, tümüyle bağını kopardığını gösterir arkadaşlar. Ve ne diyoruz biz? Türkiye'de ikili devlet var.
Bir Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin Kurtuluş Savaşımızın zaferi üzerine inşa ettikleri Laik Cumhuriyet Devleti, iki, onu 23 yıldan beri ağır darbeler indirerek enkaz yığınına çeviren Tayyipgillerin gün be gün kurmakta oldukları orta çağcı faşist, Amerikan kuklası din devleti. Onu da açık kanıtlarıyla biz ortaya koyduk ve kitaplaştırdık. Ne demişiz burada arkadaşlar? Kaçak saraylı Caligula din devletine giderken. Bu kitabımızdan dolayı da yargılandık. 1 yıl 9 ay ceza aldık arkadaşlar. İstinafta bekliyor. Evet arkadaşlar, yargı da artık bağımsız. Cumhuriyet Devleti'nin yargısı değil. Tıpkı Nazi Almanya'sında olduğu gibi Nazi yargısının, hukukunun emrinde bir yargı arkadaşlar. Yani Tayyipgiller orta çağcı, Amerikan kuklası, mafyatik bir suç örgütünden başka hiçbir şey olmayan faşist devlet yargısı ki bu devlet gün be gün inşa edilmektedir. Bu yiğit Kuvayi Milliyeci ve Mustafa Kemal aşığına kim sahip çıktı arkadaşlar? Biz. Çünkü biz adalet dağıtıcıyız. Çünkü biz korku nedir bilmeyiz can için. Hayatta bir tek şeyden korkarım dedim defalarca. Nedir o? Can için korkuya düşmüş olmaktan. Bugüne kadar o korktuğumuz şey hiç başımıza gelmedi. Ne dedik daha önce de? Biz alfa kurduz. Bütün kavgalarda en öndeyiz biz. Ve biz hep şunu dedik defalarca. Yatakta ölmek bize yaraşmaz. Sokakta, meydanlarda çarpışarak vurulup düşüp can vermek bizim arzuladığımız dedik arkadaşlar. Bir şövalyeye, bir gaziye, bir alpe bu yakışır dedik.
İşte o sebepten Sinan Ateş cinayetini de tüm gerçekliğiyle sadece biz ortaya koyduk. Biz kuru laf söylemeyiz. Açık, net hareket koyarız. Belge koyarız ortaya. Bu kitabımız Sinan Ateş cinayeti bağlamında Süper NATO, Gladio, Kontrgerilla, MHP ve katliamları arkadaşlar. İlk değerlendirmemizi Sinan Ateş'in katlinden 5 gün sonra yapmışız arkadaşlar. İşte biz böylesine korkusuz ve adalet dağıtıcıyız arkadaşlar. Doğru bildiğimizi söylemekten hiçbir şey bizi alıkoyamaz. Doğruyu savunmaktan hiçbir şey bizi alıkoyamaz arkadaşlar. Peki bizim dışımızda Sinan Ateş'in bu katillerini tüm boyutuyla kim ortaya koyabildi? Bir tek yüreği evlat acısıyla yanık, acılara gark olmuş Sinan Ateş'in annesi Saniye Ateş arkadaşlar. Dedi ki benim evladımı MHP katletti. İnfaz emrini de Devlet Bahçeli verdi dedi arkadaşlar. Türkiye'de aydın olup da olup bitenlerle ilgilenen herkes adı gibi biliyor ki gerçek bu arkadaşlar. Ama bu gerçeği kim ortaya koydu? Biz ve Sinan Ateş'in yüreği yaralı annesi arkadaşlar. Anne hayatı yaratandır. Evladı için gözünü kırpmadan ölüme atlayıp gidendir anne. Bırakalım insanı, bir köpek, bir kedi bile yüreğini salarken evladına, onların başına bir tehlike geleceğini hissettiği anda gözünü kırpmadan saldırır o düşmanlara, her kim olursa olsun. Ve pek çok anne de bu uğurda hayatını kaybeder.
Peki o kadar milliyetçi, Atatürkçü geçinenler ne yaptı? Yargı bu işi tüm yönleriyle araştırsın, karar versin dedi. Bilmiyorlar mı onlar bu işin tüm yönlerinin ne olduğunu? Ama söylemek yürek ister. Ve onlar o yüreğe sahip değil arkadaşlar. Bunların tamamı bugüne kadar Süper NATO'nun, Gladyo'nun, Kontrgerilyanın kucağında milliyetçilik oynamış, Türkçülük oynamış muhallebi çocukları. Bütün cinayetlerinde de böyle paçavraları kullanırlar. Asla kendileri meydana çıkmaz. Sinsidirler. Yılan gibi, engerekler gibi. Ancak geride kalarak böyle paçavraları, torbacıları, kriminal tipleri kullanarak binlerce masum insanı, binlerce Mustafa Kemalciyi, Atatürkçüyü, devrimci, ilericiyi katlettirdi bunlar. İşte bir namuslu kadın Ayşe Ateş böylesine korkular ve acılar içinde yaşıyor. Atatürkçü, ülkücü, milliyetçi geçinenlerin bir teki onu sahiplenip onun korkularını yatıştıracak bir fedakarlıkta bulunamıyor. Onun katillerini mertçe, yiğitçe, açıkça ortaya koyamıyor arkadaşlar. Ve biz ne diyoruz? Gerçek milliyetçilik sosyalistliktir. Gayrısı siyah milliyetçiliğidir. NATO milliyetçiliğidir. Amerika milliyetçiliğidir. Bu milliyetçi oynayanların alayı bir teki katil Amerika Orta Doğu'dan defol diyebiliyor mu? Diyemezler. Bir teki Türkiye'nin NATO'da ne işi var diyebiliyor mu? Diyemezler. Bir teki Avrupa Birliği bizim düşmanımız ya. Yahu Sevr'i hazırlayanlar bunlar. Sevr haritasını yapanlar bunlar. Bunlar Türkiye'yi yok etmek istiyor diyebiliyor mu? Diyemiyor arkadaşlar.
Nasıl Tayyipgiller insanlarımızı Allah'la aldatıp, saf masum insanları kandırıp oylarını kapabiliyorlarsa, işte bu siyah milliyetçileri, NATO, kontrgerilla, süper NATO milliyetçileri de içtenlikli milliyetçi gençlerimizi tuzaklarına düşürüp, avlayıp peşlerine takabiliyorlar arkadaşlar. Ve biz hep ne diyoruz? Bu BOP haritasını Amerika yaptıysa, bu BOP haritası NATO'nun envanterine girdiyse, bu BOP haritasını tüm Avrupa Birliği ülkeleri savunuyor ise bizim bunlarla ne işimiz olur diyebiliyorlar mı? Tam tersine. Kuru gürültü yapıyorlar arkadaşlar sadece. Özgür Özel'in Tayyip karşısında yaptığı gibi. Boş teneke gürültüsü. Saygıdeğer arkadaşlarım, her zaman dediğimizi söyleyerek sözlerimizi sonlandırmak istiyoruz. İnsanın hayvandan farkı zihnini işletebilmesidir. Sorgulayan bir akla sahip olabilmesidir. Yoksa doldurulmuş, kurulmuş zemberekler gibi başkalarının kendi zihnine yüklediği bir yığın gerçek dışı dogmayla, yapay zekayla oynayan kuklalar gibi oynamak değil arkadaşlar. Sorgulamak. Bütün olayların aslı, gerçeği nedir? Onu görüp onu anlamak. Biz ne diyoruz hep? Tabu kişi, tabu düşünce yok. Her şeyi sorgulayacaksınız. İşleyen bir zihinle aslını, esasını, tüm yönlerini ele alarak, gözeterek, değerlendirip kendinize yol çizeceksiniz diyoruz arkadaşlar. Dileriz bu dileğimizi anlayan arkadaşlar çoğunlukta olur. Kalın sağlıcakla.